Merhaba arkadaşlar. Belli bir zaman ara vermek zorunda kaldık. Dünyadaki salgın ve Türkiye'deki salgından kaynaklı. Bununla alakalı da lütfen dikkat edelim. Maskesiz çıkmayalım. Sosyal mesafeyi koruyalım. Bunlar önemli. Ricam sizden bunlara çok hassas bir şekilde dikkat edelim. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim iki tane ana başlıktan oluşan bir sohbetim olacaktır. İki gün öncesinde Katar Emiri Türkiye'ye geldi. Sayın Cumhurbaşkanımızla bir araya gelerek çok ciddi şeylere imza attılar. Uluslararası anlaşmalar yaptılar vesaire. Kamuoyuna yansıdığı kadarıyla Borsa İstanbul'un %10'unu Katar Emiri satın aldı. Yani varlık fonunda olan Borsa İstanbul'un %10'unu ne şekilde, ne şartlarda, nasıl bir meblağa satıldığı malum. Bundan bir haberiz. Lakin kamuoyuna yansıdığında bilgimiz olacaktır. Ciddi bir tepki oluştu tabii ki. Katar'a bu kadar şeyin verilmesi doğal olarak, yani özelleştirmekten bahsetmiyorum. Bu özelleştirme dışında bir şey. Dışarıdan sıcak paranın akışı sağlanıyor. Belli ana akım basın bunu ısrarla söylüyor. İşte açık oturumlara çıkan gazeteciler vesaireler özellikle bunun üstüne duruyorlar. Dışarıdan para girmediği diye düne kadar yakınıyordunuz ama bakın şimdi dışarıdan para geliyor. Uluslararası para geliyor. Niye buna tepki gösteriyorsunuz? Biz bir sapla samını ayıramıyoruz artık. O noktaya geldik. Katar'ın Türkiye'de yatırım yapmasına asla karşı değil. Hiç kimse de karşı çıkmaz. Yani uluslararasındaki yatırımcıların Türkiye'ye gelmesi bizim için çok önemlidir. Tabii ki gelmelerine tarafız. Yatırım amaçlı gelmelerine tarafız. Şimdi bakıyorum uzun yıllardan beri Katar'ın Türkiye'den satın aldığı yerler var. Bakın bu çok önemli bir şey. Yatırım başka bir şey, satın almak başka bir şey. Mesela Japonya Türkiye'ye yatırım yaptı. Ne yaptı? Fabrika kurdu. Yani Toyota üretiliyor Türkiye'de. Mercedes, Almanlar Türkiye'ye yatırım yaptılar. Ne yaptılar? Fabrika kurdular. Mercedes'in otobüsleri Türkiye'de üretiliyor ve dünyaya buradan pazarlanıyor. Hyundai keza aynı. Yani bu bir yatırımdır. İstihdam yaratır. Türkiye'ye, sanayiye katkı sağlar ve birçok işsiz alanlara istihdam yaratır. Bu çok kıymetli bir şeydir. Ama Katar özellikle mevcut olan, katma değeri olan, aktif halde olan ve para kazanan, Türkiye piyasasında itibarlı olan ne varsa onu satın alıyor. Yani ısrarla da ona satıyorlar. Yani anlaşılmayan nokta burası zaten. Yoksa Katar'ın Türkiye'ye parasının girmesine karşı değiliz. Şimdi varlık fonu dediğimiz zaten varlık fonunun içinde kalan şirketler Türkiye'nin en önemli kurum ve kuruluşlarıdır. Diğerlerinin hepsi zaten özelleşti. Bir şekilde özelleştirdiler. Kalan varlık fonu özelliği de nedir? İşte daha sonra devletlerin uluslararası kredi kullandığında varlık fonunu teminat gösterme. Bu bütün ülkelerde vardır. Bizim ülkemizde de vardır. Varlık fonunun içinde ne var? İşte Çaykur var, Türk Hava Yolları var, Türkiye'nin prestijli firmaları var. İşte Borsa İstanbul gibi birçok firmadan oluşan bir varlık fonu ve bunları özelleştirmediler. Devlet böyle bir fon oluşturarak bunun içine koyarak bir bütçe oluşturdu. Yani Uluslararası Para Fonu'ndan para kullanacağı zaman, yani kredi veya sıcak paraya temas noktasında teminat olarak göstereceği bir kurum varlık fonu. Ve bunun %10'u, yani Borsa İstanbul'un %10'unu Katar'a verildi. Katar emiri bunu satın aldı. Yetmedi. Türkiye'nin sularının işletmesi de verildi. Yani bu ne alaka onu anlayamadım. Hangi suları nasıl işletecek? Biliyorsunuz Filistin'le İsrail'in sularla alakalı çok ciddi savaşları oldu. Bu Orta Doğu'daki Müslüman ülkelere de zaman içinde yayıldı. Katar bizim küçük bir ilçemiz kadar toprağı olan, belli bir kapasitesi olan bir ülke. Ha, parası var vesaire, o ayrı bir şey. Yani Türkiye gibi bir ülkenin sularını işletmesini Katar'a vermesi manidar geliyor bana. Yani buna bir açıklama getirmek lazım. Yani Türkiye gibi bir devletin sularını Katar işletecek. Borsa İstanbul'un %10'u Katar aldı. Kanal İstanbul'la alakalı çok ciddi arazi alındığı belli, biliniyor. Türkiye'deki para kazanan birçok kurumu satın aldı. Endişe veren şu: yarın bir gün Katar bunları başka bir ülkeye satmayacağının garantisini verebiliyor mu? Veya biz buna müdahil olabiliyor muyuz? Böyle bir girişimde bulunduğu zaman biz buna karşı bir tedbir alma olasılığımız var mı? Anlaşmalarımızda böyle bir madde hasıl olmuş mu? Yer almış mı? Atıyorum İsrail'e sattı bunları. Ne diyeceksiniz? Veya Yunanistan satın aldı bunları. Ne diyeceksiniz? Veya İngiltere, zaten Katar'ın İngiltere'nin hegemonyasında ve onun kontrolünde olan bir ülkedir. Yani araştırdığınızda bunlarla karşılaşıyorsunuz. Türkiye'de tarım bitmiş durumda. Yani devletin sübvanse etmemesinden kaynaklı çiftçi traktörleri hacize girmiş, borçlanmışlar, bankalarda borçları var, kooperatiflerde borçları var. Tarım için olmazsa olmaz su. Şimdi Katar Türkiye suların işletmesine aldı. Biz sohbet ediyoruz. Yani olası bir şey olabilir mi? Yarın bir şeyle karşılaşabilmek adına söylüyorum bunları. Ekonomisi bozuldu. Yani bugün bizim yaşadığımız bir ekonomi sıkıntımız var ya, ülke olarak yaşıyoruz. Velev ki Katar'da böyle bir sürece yakalandı ve böyle bir durumla karşılaştığında ne yapması gerekiyor? Değerli mallarını satacak, bizim yaptığımız gibi. Kime satacak? Çok parayı veren kimse ona satacak. Örneğin atıyorum mesela İsrail dedi ki işte ben Türkiye'deki, zaten İsrail'in de Türkiye'de çok ciddi satın aldığı işletmeler var. Artı yaptığı yatırımlar da var. Yani mukayese ettiğinizde İsrail gerçekten Katar'dan daha ciddi yatırımlar yaptı Türkiye'ye. Yani sıfırdan yatırım yapıp istihdam yarattı. Ve çok ciddi tekelinde bulunan sektörler var. Ciddi bir lever grubu Türkiye'deki İsrail yatırımıdır. Bunlar bir yatırım yaptılar. Hazır bir yere almadılar. Yatırım yaparak, istihdam yaratarak Türkiye'ye katma değer sağladılar.
Onlar da çok ciddi paralar kazanıyorlar. Katar bunu yapmadı. Katar hazır olan yeri satın alıyor. Yani zorla almıyor tabii ki. Siz ona teklif ediyorsunuz. Paraya ihtiyacınız var. O da onu alıyor sizden. Yarın bir gün daha yüksek fiyatlara başkalarına satacaktır. Buna da mani olma lüksünüz yok. Ya da onların koyduğu değerden siz satın alacaksınız. Öyle bir durum var mı? Gözükmüyor. Demek istediğim şu. Bizim şu anda çevremizdeki komşu ülkeler, Avrupa Birliği olmak üzere herkesle ilişkilerimiz bozuk. Neden bozuk? Malum bir sürü sebebi var. Bizim zıtlaştığımız bir ülkeye Katar bunları sattığında ve o ülkeler gelip bizim sularımızı bize kullandırmadığında ne yapacaksınız? Çiftçiye tarlasını sulayamadı. Hasat olmadı. Zaten tarım bitik durumda. Yani her şeyi satmak bu kadar da olmaz ki be kardeşim. Yani suyu başkasına niye biz bunu becerelim? Devlet su işleri var ya. DSİ ne için var? Bu bakanlık ne için var? Yani bunu da mı yönetemiyoruz da Türkiye'nin sularını, yönetimini Katar'a bırakıyoruz? Bu anlaşılır gibi bir şey değil. Yani bu inanılmaz bir şey yani. Bunu acilen açıklamaları lazım. Kamuoyunu tatmin etmeleri lazım. Ben çok rahatsızım. Düşünebiliyor musunuz? Ben şimdi evimdeyim. Sularım akmıyor. Biz bunu yaşadık daha önce de. Atıyorum işte çiftçi tarlasını ekti. Sulayamıyor. Ne yapacağız? Ne olacak? Yani bunun akıbeti nedir? Çok ciddi konular. Bu konuların kamuoyuyla paylaşılması ve açıklama getirilmesi lazım. Şimdi herkes konuşuyor tabii ki. Bunlar konuşulmuyor. Bunlar gündem olmuyor. Gündem ne oluyor? İşte Bülent Arınç şunu söyledi. Çakıcı bunu söyledi. Kılıçdaroğlu bunu söyledi. İşte CHP'nin bir milletvekili çıktı. Alakasız orduyla alakalı bir kelam etti. Çok ağır bir kelamdır o. Misliyle kendisine iade ediyorum onu. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne olduğu, ne durumda olduğu meçhul bir şey. Yani kimsenin de çözemediği bir durum. Allah ıslah etsin diyorum. Bu kadar net söylüyorum. Türkiye'de ekonomi iyiye gitmiyor. Bu hepimizin malumu. Elbette ki dışarıdan yatırım alması lazım Türkiye'nin. Yatırım alması için de uluslararası konjektürler belli. Bir ülkeye yabancı sermayenin girmesi için o ülkede hukuk olması lazım. Düzen düzgün olması lazım. Yöneticilerimizin reformlardan bahsediyorlar. Muhtemelen bu sıcak parayı Türkiye'ye çekebilmek için Sayın Cumhurbaşkanımız ısrarla, bir de Adalet Bakanımız reformlardan bahsediyor. Gecikmiştir belki ama tabii ki olsun, buna karşı değilim. Geç kalmış da olsa olması gerekiyor. Bunu sağladıklarında bu işi çözebilirler. Şimdi mesela Sayın Cumhurbaşkanımız birçok zaman Almanya'ya parmak sallardı. Onu tehdit edercesine. Amerika'ya parmak sallardı.
İşte bir sürü yere bunu yapardı. Şimdi bakıyorum Avrupa Birliği ile alakalı daha sıcak mesajlar vermeye başladı. Çünkü bizim 10'unda 11'inde Avrupa Birliği toplantısında Türkiye masaya yatırılacak. Yaptırımlardan bahsediliyor. Yani bizim bütün bağımız Avrupa Birliği ile. Yani ham maddemiz, ticaretimizin %60'dan fazlası vesaire. Çok ciddi bağlarımız var, ticari bağlarımız var. Eğer ki böyle bir durumda Türkiye ile alakalı bir ambargo söz konusu olduğunda emin olun ki bugünkü şartlarımızdan çok daha ağır ve çok daha zor şartlar bizi bekliyor olacaktır. Temenni etmiyorum böyle bir şeyin olmasını. Umarım da olmaz. Bu başlıkla alakalı paylaşmak istediğim buydu. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.